Merhaba arkadaşlar, Çılgınlar kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzu çekmek için buradayız. Ee, Avusturya Alp Dağları'nı size göstermek için bu konsepti yapıyoruz. Ve inanın yaklaşık bir, bir buçuk haftadır, değil mi Mehmet, bir buçuk hafta oldu.
Evet.
Yani yaklaşık bir buçuk hafta hiç dinmeden yağmur yağdığı için biraz gecikti bu videomuz. Ama sizleri tekrar tekrar ve her şeyle tanıştırmak için, bu doğa harikalarını göstermek için burada bulunuyoruz. Ve gördüğünüz gibi biz şu anda Vorarlberg, Brand, Brandnertal'deyiz. Yani bunun daha zirveleri de var. Bu zirvelere çıkmaya çalışacağız tabii ki. Ama bugün değil. Ee, şu anda bu şelaleler gözüküyor etrafta. Oraları bir gösterelim dedik sizler için. Ve zamanla tabii ki durumumuza göre İsviçre, Almanya, Tirol taraflar, Avusturya tekrar. Bütün böyle Alp şehirlerini gezmek için, sizlere bu güzelliği tanıtmak için bu konseptimizi yapıyoruz.
Hadi o zaman gidelim.
Başlayalım mı Mehmet?
Evet aynen gidelim hadi.
Evet.
İşte müthiş bir yer ya.
Yani bu geyik meyik de olabiliyor buralarda. Geyik.
Yırtıcı hayvan var mı acaba buralarda?
Yok, yırtıcı hayvan buralarda pek sanmıyorum bu hani o. Öyle bir şey olmayacak. Onlar da bak hatta geyikler geyik oluyor bak orada. Böyle çok kızım mı? Ne oldu?
Evet.
Geyike benziyor ama. Tepede inekler var zaten. Burada. Çıkacağımız yaklaşık yerler şuralar. Şu anda bu güzelliği göstermek için. Hava durumundan da belli, bir buçuk hafta dedik yağmur yağdı aşağılara. Biz yukarıda tepelerdeyiz. Karlardan belli oluyor zaten.
Ama harika bir yer ya. Şu manzaraya bakar mısınız?
Bugün altıncı ayın kaç oluyor? on beş kaç mı bugün? Yani altıncı ayın ortalarındayız ve tepelerdeki karlar gözüküyor halen de.
Evet halen kışın kalıntıları var halen burada.
Araç.
Evet Mustafa.
Evet. Nefes nefeseyiz şu anda.
Yorucu bir yer ya. Gerçekten de insan yoruluyor.
Oo.
Bayağı yüksek bir yer.
Daha bile yeniyiz ya. Ben en son on yedi on sekiz sene önce bu işi yaptım böyle dağların.
Yaşlandık ya.
Yani gerçekten zirvelere çıktım. Tabii o zamanlık gençlik.
Yaşlandın artık.
Ölüyük.
<laughs> Bizim buraya gitmemiz de zor gibi görünüyor ama deneyeceğiz. Çünkü bayağı uzun bir yol.
Sizler için yapacağız bunları.
<laughs> Şu görüntü müthiş ya.
Evet, bir yazın Mehmet gelip burada şampuanımızı alıp bu şelalenin altında duş almak vardı.
Aynen. Yazın buraya gelip duş alacağız şelalede. Tabii ne olursa like ve beğeni gelir mi?
Yaylanın çimeninde.
Musti?
Ha? Yine aynı manzara Mehmet. Yine aynı manzarayla karşı karşıyayım.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada Mustafa'nın en çok şeyde tiksindiği böceklerden çok tiksiniyor.
İğrenirim abi yani böyle Survivor Survivor hiç benim değil.
<laughs> Sen bence gitme oralara.
Yok abi ben örümcek böcek böcek. Ha, yılan fare çıksın korkmam ama öyle ufak tefek.
Aman böceklerden korkuyor, yılandan korkmuyor. Böyle bir şey yok.
Şuradan bir yılan çıksa ilk kaçan ben olurum zaten.
<laughs> Ayı çıkmasın da. <laughs>
Yok la ayının ne işi var la burada?
Olabilir yani.
La yok la. Bizden başka ayın var bu dağda şu an.
<laughs> Bu arada çantamızı doldurduk. Suyumuzu. Yolda ne olur olmaz.
Şu sudan biraz istek de ağırlık gitse.
<laughs> İlk şelaleye doğru gidiyor zaten arkadaşlar. Şu an yaklaştık.
Ya bu şelalelerin bu fonksiyonda olması şu anda bence bilmiyorum tam da tam net bilmiyorum. Karlardan dolayısıyla olabilir.
Ama baya şelale var yani.
Çünkü yazın ben bu kadar çok şelale böyle yan yana hiç görmemiştim. Böyle bir akıntı yoktu yani yazın.
Yani baya şelale var. Yani yaklaşık beş altı tane.
Ama bu yolda böyle gidiyor. Evet biz nereye gidiyoruz? Allah'a emanet.
İlk gideceğimiz yer şurası Mustafa.
Şuradan çıkacağız mı?
Aynen. Şuraya gidelim.
Evet. Gübrenin üstüne bastık. Ha burada yol var. Yol yol değil.
Yazın ortasında halen kar var şu an gördüğünüz gibi. Hava bir haftadır yaklaşık yağmurluydu burada.
Mecbur buradan gideceğiz.
Bugün biraz bulutlu ama güzel hava.
Oraya oraya gider, bura buraya gider. Şu küçük akıntı şu anda buradan gidiyor.
Şöyle gitmemiz gerekiyor o zaman.
Şöyle bir çekim yapabiliriz bak mesela. O akıntının gidişi.
Evet, şurada gelen su buradan gidiyor böyle. Şuradan
Buradan gidiyor.
gidelim o zaman Mustafa. Bu tarafa doğru mu?
Yollar bizimdir.
Kaptan sensin, devam et.
Bakalım arkadaşlar bu videoyu beğenecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yani sizler için inanın gececiyim. Sabah saat altıda yattım. Mehmet geldi on iki buçuk birde beni kaldırdı gidiyoruz diye. Kalktım geldim ta buralara.
Evet. Ben de şahidim. <laughs> Kendisi gece çalışıyor. Biz bugün frei yani boştayız. Çalışmıyoruz burada bugün bayram olduğu için tatil. Mustafa çalışacak çünkü haftaya Sırp'a gideceği için.
Evet, sizleri daha da başka ülkelerde gezeceğiz. Şöyle sekizinci aylarda Viyana'yı çekim yapacağız diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Mehmet'le beraber, doğru mu?
Evet doğrudur. Viyana'ya gideceğiz zaten. Viyana'yı kuşatacağız yani.
Buraya zor çıktık la. Zirveye nasıl çıkacağız la?
<laughs> Yorucu bir yer gerçekten. Uzun bir yolmuş. Biz o kadar uzun sanmıyorduk da. Baya uzun bir yol.
Ama biraz farklılık var böyle bize değil mi? İlk çıktığımız yerde çok çabuk yoruluyorduk.
Evet.
Yani yaklaşık aynı rampaydı. Bugün biraz daha bir açıldık galiba.
Burası tabi zamanla daha açılırız.
Şu görünen dağın arkası baraj. Oraya da çekeceğiz bir gün.
Evet, teleferik var hattaki.
Tabii teleferik var şu anda kapalı, tamiratta.
Baraja teleferik çıkıyor.
Yani tamiranası bittiği zaman şeyi, renovasyonu. İlle ki bir gün oraya da çıkacağız. Müthiş bir var, şuraya baksana, müthiş bir şey ya.
Çok güzel gerçekten.
Hakikaten orası çok güzel.
Doğa harikası ya. Yok böyle bir şey.
Hakikaten kardan mı geliyor bu? Burada karşımıza çıksa çıksa avcılar çıkar.
İlk şelale daha var. Evet arkadaşlar gidelim devam edelim. Az kaldı zaten şelaleye.
Evet, kamera arkasına ben geçtim şimdi.
Evet şu an Mustafa kameracı oldu. Biraz da beni çekin yani Mustafa'nın.
Dedim biraz da arkadan Mehmet'i çekelim. Hep ben değil ya.
Aynen. Az kaldı şelaleye.
Evet.
Ondan sonra şuraya gidiyoruz. Bu tarafa doğru gitmek düşünüyoruz.
Akıntıyı görüyoruz.
Yorulmasak gideceğiz. <laughs>
Şu tarafta güzel bir yerde aslında.
Gerçekten burası çok zormuş ya.
Evet. Şöyle bir
Yani gerçekten gelip de görmek gerekiyor. Özellikle Avusturya'daki olan arkadaşlara söylüyoruz.
geniş alayım.
Gelin görün. Böyle bir şey yok. Tabiat dediğim böyle olur yani.
Karşıki dağdaki kırmızı taşları görüyorsunuz. Kanlı Maden adlı.
Doğa harikası burası işte.
Doğa harikası. Müthiş ya. Bu ne ya? Mustafa en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Acaba arkadaşlar bunu beğenir mi? Yorum atar mı? Abone olmalarını da isteriz yani. Bu arada uzakmış ya. Şelale yakın dedik ama <laughs> bayağı uzakmış ya. Git git bitmiyor.
Biraz da yerlere bakıyorum çünkü mantar bulabilirim.
Ne buldun?
Mantar.
Mantar var. Ben de demin gördüm orada.
Değil mi? Ben görmüş gibi oldum sanki, çekmedim.
Ha, mantar var. Mustafa şuraya baksana ya, görüntüye bak ya. Süper ya, müthiş ya. Buraya gelip yıkanacağım burada, duş alacağım. <laughs> Of. Gerçekten yorucu bir. Şuraya bak ya. Harika. Mustafa sen sırfa geldikten sonra tekrar videolarımıza başlayacağız zaten.
Haftaya buradayım zaten. Ben üç dört gün gidip geleceğim.
Evet. üç dört gün bir şey olmaz. Ondan sonra tekrar böyle güzel yerleri tekrar gidip water video çekeceğiz.
Evet, Mehmet meşhur sopasını aldı yine eline.
Asamı aldım. Denizi ikiye ayıracağım.
Gandalf.
Oo.
Mehmet.
Wow.
Sana Gandalf diyeceğim bundan sonra.
Wow. Evet. Müthiş ya. Sonra önce buraya geldin mi?
Buraya çıkmadım, hayır.
Daha çıkmadı ki.
Gerek duymadım.
Gerek değil mi?
Gerek duymadım şimdi de.
O yüzden ilk kez benimle beraber geliyor. Kendisi burada doğdu büyüdü ama gelmemiş galiba. <laughs>
Evet arkadaşlar. elli bin like'da burada bir gece Mehmet'le.
Ben geçerim de Mustafa'yı bilemem. Çünkü Mustafa o böcekten çok korkuyor. <laughs> Wow. Mustafa müthiş ya, şuraya bak ya. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım geliyorum. Süper bir yer ya. Müthiş.
Aa. Gerçekten çok güzel ya. Mustafa. Gerçekten harika ya.
Aslında şuraya çıkabilir miyiz acaba?
Orası
Onun hesabındayım ama hadi çıktık. Nasıl ineceğiz?
Ah, çıkmak. Çıkar çıkmaz ama inmek biraz sıkıntılı. O yüzden çıkmak için like bekliyoruz.
Kaç bin like?
Bir tane. <laughs>
Çok az istedi, o olabilir.
Gerçekten müthiş bir yer ya burası. Su tertemiz. Şimdi devam edelim o zaman Mustafa.
Bizim asıl hedef şöyle zirveler.
Aynen oralar.
Gerçekten şöyle zirveler. Ama onun için arkadaşlar şöyle bir on on beş video çekmemiz lazım ki nefesimiz açılsın. Evet.
Bu arada arkadaşlar.
Taştan bir.
Bu arada arkadaşlar bu kadar gezmemize, bu kadar şey göstermemize değer değdi inşallah. Beğeni ve yorumları bekliyoruz. Devam edelim Mustafa. O tarafa gidelim o zaman.
Şöyle aşağı inebiliriz belki ha.
Aynen böyle gidelim. Şöyle o tarafa gidelim.
Bakalım ben. Evet arkadaşlar. Bir beş altı dakika dinlendik şurada. Gördüğünüz gibi şu aşağıları gösterdim. Rampa yani bayağı bir yüksek. Sizler için diğer şelalenin altına geçmeye çalışacağız.
Burası bayağı uzun yani.
Yani zorluklu bir yol. Taşlık görüyorsunuz gördüğünüz gibi.
Yaklaşık bir saat sürer oraya gitmemiz galiba. Çünkü taş falan var, ne bileyim. Yollar kötü yani.
Borular tıkandı lo.
<laughs> Ama Mustafa yorulmamış gibi hali var. Bak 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 nasıl tırmanıyor.
Taşlara bak bunlar. Bunlar böyle özellikle getirilmişler.
Burası sanki böyle sel gelmiş de taşları buraya çekmiş Mustafa.
O da olabilir.
Büyük bir su gelmiş buraya.
Dikkat et, bazı taşlar yerinden oynuyor.
Evet, dikkat ediyorum. Düşmesek iyi.
Vallahi billahi bir şey gördüm la burada.
Ne gördün?
Vallahi bir şey gördüm. İnce bir şey taşlar arasına girdi la.
Kertenkele olabilir.
Olabilir. İsmini getiremedim. Türkçem biraz zayıftır.
<laughs> Hayvan da senden korkmuştur şimdi.
Hayvan demiştir. Bu nasıl bir cisim?
<laughs> Gerçekten de doğa harikası ya, müthiş bir yer. Şuraya bakın ya, kaç tane şelale var. Her tarafta su akıyor.
Hop. Ahale ya ahale.
Haftaya başka yerlere gitmeyi düşünüyoruz. Daha güzel yerlere. Gerçi buradan daha güzel yerde olur mu bilmiyorum. Mustafa yoruldu. <laughs>
Arkadaşlar ölüyorum.
Çılgın oldum, mılgın.
Yani bilmiyorum kamerada şu an nasıl gözüküyor da. Epey var yani, bayağı var.
Var ya, gerçekten var. Bir saat sürer hemen hemen.
Geldiğimiz yoldan belli zaten nereden geldiğimiz. Şu görünen yol asfaltlı. Onu biraz aşağısında bizim arabamız var.
Yani yol düz değil çünkü hep taşlık olduğu için bayağı mesafe kat etmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar
Yani değmesi gerekiyor. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın.
abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım.
Evet.
Çünkü hedefimiz gerçekten büyük. Yani bizim şu anda buradan istersek karşıdaki dağdaki arkası İsviçre. Öyle bir geçiş yapma imkanımız da var.
İşine gidiyor. Hem de pasaportsuz. <laughs> Kaçak.
İsviçre, Almanya, İtalya sınırı olan bir bölge.
Evet. Devam edelim mi Mustafa?
Edelim yavaş yavaş. Ee, burada videoya biraz durdurmak gerekiyor çünkü hakikaten çok yorucu. Zirveye yaklaştıkça tekrar beraber olacağız.
Evet. Genelde videolarımızı zaten şey yapıyoruz, kesiyoruz. Çünkü bayağı uzun olduğu için kesmek zorunda kalıyoruz.
Aynen, çok uzun olmaması için. Evet arkadaşlar. Az önce çektiğimiz, en son çektiğimiz yerdeki iki akıntının tam ortasındayız. Biri şöyle sol tarafında kalıyor benim. Bir diğeri sağ tarafında. Şöyle geldiğimiz yeri bir çekebilirsin. Böyle ta alttaki taşlıkların olduğu bölümde en son çekim yapma, yapmıştık. Hakikaten yorulduk, geberdik, bittik.
Gerçekten çok uzun bir yol ya. Şu yola bak ya.
Şimdi şöyle bir yere gitmeye çalışacağız arkadaşlar.
Bayağı yorulduk. Dinlene dinlene gelebiliyoruz ancak.
Şöyle önce oraya gidelim Mehmet. Hadi onu yapalım önce.
Aynen, şurası çok güzelmiş ya.
Şu tarafı bir önce bir çekelim. Ondan sonra oradan oraya gitmeye çalışacağız. Bu güzelliği de bir göstermek istiyoruz. Daha sonra da videomuzu tabii sonlandıracağız.
Aynen. Gerçekten çok güzel bir video ya. Ben böyle yerleri çok seviyorum. Mustafa'yla böyle videolar tekrarını getireceğiz zaten. Harika bir yer ya.
Dağlar dağlar.
Şuraya bakın ya. Şu an kar görüyorsunuz. Şu beyaz yerler kar. Ta suya kadar kar gelmiş. Karın tadına da bakacağız. Temizse tabii.
Hani hakikaten kamerada nasıl gözüküyor şu görüntü? Bak şeyler çekebilirsin, kuzuları, koyunları.
Aynen, kuzulara bak.
M M de M M.
<laughs> Müthiş bir yer ya. Gerçekten de yani bakmaya, gezmeye değer.
Ya şu anda benim açım yani Mehmet şöyle bir bak göz açısında yani hakikaten böyle bir geniş, böyle bir tuhaf gözüküyor. Kamerada merak ediyorum nasıl çıkacak.
Evet.
Evet, şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Yani görünen şu dağın arası, şu dağın arası bizim geldiğimiz yer, yani kaldığımız yer daha doğrusu köyümüz.
Evet.
Daha da aşağısı tabii, burası şu anda yaklaşık bin altı yüz bin yedi yüz metre yükseklikte belki de.
Daha da fazla olabilir. Tam emin değilim.
Ama geldiğimize değdi değil mi Mustafa?
Tabii canım.
Böyle güzel yerleri arkadaşlara göstermek çok güzel.
Yani ben doğma büyüme buralıyım arkadaşlar. İlk defa çıkıyorum. İlk defa hani çıktığım yerler olmuştu ama buraya ilk defa geliyorum.
Evet. Benim sayemde. <laughs>
Evet, Mehmet'in sayesinde. Adamın biri Mersin'den gelsin beni buralara çıkarsın.
Mersin'de nerede nereye yani.
Şimdi dağdan gelip bağdakini kovmak vardı. Bu şehirden geldi dağa çıkarmak hesabına girdi.
Ama böyle yerleri gezmek gerekiyor Mustafa.
Mehmet.
Ya temiz hava, doğa, müthiş bir yer ya.
Tabii canım. Şöyle bağırası geliyor ama bağırınca korkuyorum kayalar bir taraftan kayar diye.
<laughs> Aman ha bağırma şurada taş marşlar yıkılır falan.
Zaten belli yani taşların böyle yıkıldığını, hani zaman zaman taş kaymalar oldu. Bunlar zaten ondan kalan şeyler.
Oluyor.
Dağdan yuvarlanıp da düşenler.
Ama gerçekten bugün çok yorulduk ya.
Şu yukarıdaki sisi, sisi görebiliyor musunuz? Hissedebiliyor musunuz? Şu anda bu atmosfer gerçekten acayip. Hani yaşamaya değer bir atmosfer var burada.
Müthiş.
Adım adım yazın ortasında kara adım atmaya gidiyoruz.
Zirveye gidiyoruz. Evet.
Pekmez olsaydı karlı pekmez yapardık. <laughs>
<laughs> Güzel olurdu.
Şu dörtgen taş. Gördüğünüz gibi bunun altında bir maden yatıyor. Özellikle konmuş.
Mustafa o değil de ben bir tane beylik gördüm.
beş yüz bir like'da bunu kaldırıp buraya kazacağız. Dermişim. Tahmin ettiğim kadarıyla su karın altından geçiyor Mehmet.
Olabilir.
Yani kar köprü olmuş suya.
Ama gerçekten çok güzel ya.
Hakikaten atmosfer acayip bir şey Mehmet. Havası da temiz.
Çok güzel. Su bile tertemiz. Ben su içtim yani. Mersinliyiz, normaldir yani.
Düşünsene. Yukarıdaki yeşilliktesin. Oturuyorsun. Aşağıya doğru. Çayını demlemişsin.
Aynen.
Sucuğu mangalı çeviriyorsun.
Oh. Acıktırdın beni Mustafa.
Bunu bir gün yapın diyenler like atsın. Yorum atsın. Yaparız. Semaverimiz de var. Şimdi ateşle, kömürle çay demleriz yani.
Yapar. Çünkü Mustafa boşa kurmadı ismini. Çılgınlar.
Hatta şöyle bir düşüncemiz de var. Zirvede tabii böyle bir yani gerçekten tam bir zirvede, dağının ucunda bizim milli gururumuz Türk bayrağımızı açıp böyle bir video çekmeyi de düşünüyoruz.
Evet.
Avusturya gibi bir ülkede.
Yani cesaret ister. Yapacağız, yapmayı düşünüyoruz. Sonumuz kötü olursa bilemiyorum artık. <laughs>
Ölürüm de onun için. Evet. Çok az bir şey kaldı kara. Yaklaştık. Taşa bak. Nasıl gelmiş? Nereden gelmiş? Hangi kayalıktan düşmüş? Allah Allah. Evet. E, maviler ne oluyor Mehmet?
Hangisi? Onlar bir, bir tarz çiçek de ismini bilmiyorum.
Ne fidanı? Ben anlatabilirim.
Anlat Mustafa.
Şu anda bir şeyi tanık vereceğim. Şu şekilde bu çiçeğin nereden geldiğini anlayabiliriz.
Yap.
Bir dakika, şu şekilde. bin dokuz yüz yedide doğdu aşkımız.
<laughs>
<laughs>
Vay vay. Beni kandırdı ya. Ben de ne diyecek acaba?
Yani hepiniz de dinliyordunuz herhalde ne olacak ne çıkacak.
<laughs> Ben de ne güzel dinliyorum adamı ya.
Evet.
Evet. Karı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Mustafa bir karı deneyebilir misin? Üstüne çıkar mısın?
Çıkacağım da.
Şuraya gidelim, oradan deneyelim.
Ayıptır söylemesi arkadaşlar, yüz yirmi kiloyum. Tartar mı bilmiyorum. Bir karı ölçmek lazım sertliğini.
Aynen. Ama orada durma Mustafa. Şu tarafa gidelim biraz. Yukarı git. Sol tarafa doğru.
Değil mi?
Orası.
Değil mi?
Aha, o tarafa doğru git. Zirveye geldik arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten de bayağı yoruldum. Ama değdi.
Altıncı ayda karın adım atıyorum.
Şuraya bak ya.
Ya Allah.
Mustafa dikkat et de <laughs> aşağı uçma sonra. Aa, bildiğin taş olmuş ya. <laughs> Ben de basayım bari.
Zemin çok yumuşak. Altı sert de üstü yumuşak. Yol yapmaktan belli oluyor.
Kara bakın.
Kar topu bile burada oynarız değil mi Mustafa biz? <laughs>
Topu anlarız da karı bilemem. Şimdi arkadaşlar
Buradan iyi kayılır ama.
manzarayı bu açıdan gösteriyoruz. Çünkü daha gideceğimiz öbür taraf da var.
Video bayağı uzun olacak ama. Umarım değer izlemenize.
Şelalenin aktığı yerdeki suyun yansıması var. Bu güzel bir şey.
Doğru. Oraya doğru gidelim Mustafa biraz daha istiyorsan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Daha yakından çekelim daha iyi olmaz mı? Bu arada kayıyoruz burada.
Olabilir.
<laughs> Ben buradan çıkayım Mustafa, kar kaygan. Düşebiliriz. Güneş vuruyor kara, kar da yüzümüze vuruyor, acayip ya. Her tarafta bir su akıyor. Harika bir manzara.
Şöyle aşağıya bir çekebilirsin Mehmet.
Çektim.
<laughs>
Evet.
Geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yere zaten bayağı uzak buraya. Yorucu bir yer.
Şöyle mi yapsak? Şuradan şöyle soldan tekrar yol alıp öbür tarafı çekmeye çalışalım Mehmet.
Evet, oraya çekelim, sonra videomuzun sonuna gelelim.
Yapabildiğimiz kadar arkadaşlar.
Çünkü bayağı uzun oldu videomuz.
Şu anda saatimiz, saatimiz bir dakika bakmam lazım bir saatimiz.
Sıkılmaya, sıkılmamamız için biraz kısa yapmamız gerekiyor.
Telefonumu çıkarayım ben.
Ay, bayağı yorulduk ya.
Arkadaşlar şu anda saatimiz on beş otuz beş.
Saat kaç? on beş otuz beş tabi Avusturya saati.
Aynen on beş otuz beş. Ve on yedi otuz beşte yani iki saat sonra işe başlamam lazım, çalışmam lazım.
Aynen, o yüzden biraz hızlı yapmamız gerekiyor. Şu güzelliğe bak.
Yine yaklaşık bir buçuk saat sonra iyi tırmandım.
Tabii tabii.
Arkadaşlar çıktım oraya kadar. Buralar böyle. Gerçekten müthiş bir şey. Suyun buradan görülen kan altından geçip bir tünel şeklinde böyle devam ediyor arkadaşlar. Yolun açık olsun birader. Evet, ben buradan nasıl ineceğim?
Bu arada arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Bizi görüyor
Mehmet! Şurada buluşalım. Şu anda sizlere gösterdiğim bu güzellik çok yakın tepe. Hakikaten bak buradan çıkmak bile ya, hani yapan var. Bunu yapan var ama her şeyiniz tam olması lazım arkadaşlar bunun için. Ayakkabıdan tut her şeye. Evet arkadaşlar tekrar merhaba. Videonun sonuna geldik.
Evet.
Yani size üç tane güzel yerler gösterdik diye umuyorum. Mehmet,
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir yerdi. Yani böyle gördüğünüz gibi bayağı güzel yerler çektik sizin için. Umarım beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
hoşça kal.
Like ve abone de bekliyoruz.
Evet, abone ve like atmayı unutmayalım.
Aynen.
Emeğimizin karşılığıyla yani.
Yani bu kadar.